Tabii ki yetersiz. Yani ben de yeni bir emekli oldum 4 ay kadar önce. Tabii ki yetmiyor yani asgari ücret. Mutlaka yetersiz. Yani bu ekonomik şartlarda zor geçinmek tabii ki. Yani bugünün şartlarında en az bir 70 olması lazım. Evet, bence bir 30'u zor bulur. <laughs> İşte diyorum ya, yani 30'u zor bulur. 27'yi belki biraz geçebilir. Kurtarmaz tabii ki. Yani yetersiz. Biz emekliler olarak yani 16 bin en az tabakadan alıyoruz. 16.881 TL. O bile yetmiyor yani. Maaşımı ayın 26'sında çektim. Bugün ayın 4'ü. Cebimde 1500 lira param var. Ya şimdi Türkiye'nin şartları belli yani. Belirli bir aile düzeni var, çoluk var, çocuk var, okuyanlar var. Yani bunlar neye göre düzenlenmeli? Onları gözeterek düzenlenmeli. Yani Cumhurbaşkanımız diyor 3 çocuk yapın, 3 çocuk yapın. Tamam, 3 çocuk yapılıyor da sonrası ama 3 çocukla yetinilmiyor yani. Şu an bir çocuğu olan bile geçinemiyor yani.
Şu an yeterli değildir yani. En az 30 olması lazım. Ya kiralar bağlı mesela. Ekmek 15 TL olmuş. Daha bunları çoğaltabiliriz yani. Bunları göz önüne alarak yani asgari ücreti şu an yetmiyor kimseye. En az 30.
Hayır, bulamıyoruz. Çünkü ev kiramız yetmiyor. Onun için asgari ücretimiz 40 milyar olması lazımdır. 40 TL olması lazım. Su parasıdır. Elektrik, ben asgari ücret 22 milyar alıyorum. Üstelik de 22 milyardan bana kalan para 5 milyar. Yetmiyor. Ev kirasıdır, çocuk okul parasıdır, yemedir, içmedir. Şu an bana kalan para sadece 10 lira. Elektriktir, sudur. Artık ne yapacağımızı bilmiyoruz. Bu asgari ücret olması lazım. 40 milyar olması lazımdır. Ancak o bize yetmez. Hayır, yetmez. 40 milyar olması lazım. Ancak o bizi kurtaracak. Kalabalığız. Evimizde var 4-5 tane çocuğumuz var. Okula mı yetiştirak?
Okula mı yetiştirek? Elektrik mi verek? Su mu verek?
Servise mi verek?
Yani artık yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Artık asgari ücret 40 milyar olması lazımdır.
Ya aslında ben asgari ücretli değilim. Yani benim maaşım farklı. Ama hani genel olarak çok düşük. Yarın öbür gün komisyon toplanıyor. Yani 27 bin diyorlar, o civarlarda diyorlar. Yine çok düşük. Ama ondan ziyade emeklinin maaşı da çok aşırı düşük. Yani 16 bin ne bir şeyler diyor. Yani asgari ücretin bu kadar düşük olması biraz çok şey yani saçma. Bana göre çok saçma yani. Yani hele ki Urfa gibi bir yerde kesinlikle çok saçma. Yani böyle 35 bin veya 30 bin olsa çok hani biraz daha iyi olur. Ama yine de onların bileceği bir şey. Biz bilemeyiz tabii. Komisyon toplanacak, ona göre konuşacaklar, şey yapacaklar. Yani az yani. Yani 30'dan 35 bin arasında normal yani. Ekonomi. Ekonomi, giderler, kira, faturalar hepsi göz önünde bulundurmalı.
Ya tabii ki yeterli değil. Asgari ücret çok az. Tabii devletin de veya hükümetin, devletin değil, hükümetin imkanları dahilinde artacak tabii ki yılbaşında. Fakat tasarruf tedbirlerimiz yerinde kullanılmıyor. Tasarruflar yok. Emekliye asgari ücrete gelince tasarruf. Bütçemiz yok. Bütçe dar, bütçe gelirlerimiz az. Tamam doğru ama bir kısımdan vergi almıyorsun, bir kısımdan da mecburi bodrum mahkumlarından alıyorsun. Bu olmaz yani, bir adaletsizlik, bir şeylik var burada. Bunu düzeltmek lazım. İnsanlar doyumsuzdur. 100 bin lira da versen yine az derler. Fakat bunun asgari bir miktarı vardır tabii ki. İki tarafın da ezilmemesi lazım. Bunun ortasını bulmak lazım. Asgari en az 40 bin lira olması lazım. Ya bu pahalılığı durdursa yeter. Pahalılık durmuyor ki. Esnaf zaten her şeyin üstüne vuruyor. Ama bunun kontrolü yok. Esnaf bugün 10 lira diyor, yarın gidiyorsun diyor 20 lira. Ne oldu, ne yaptım lan? Neye zam geldi sen 20 lira diye bunu? Fakat vatandaş da almak mecburiyetinde, bir kısım temel gıda maddelerine mecbur alacaksın. Bunun devlet kontrolü olması lazım piyasada. Devletin kontrolü yok. Serbest piyasa bizi mahvetmiş emeklileri.
Maalesef yeterli bulmuyorum. Çünkü şu anki enflasyon bu asgari ücret karşılamıyor diye düşünüyorum. En az 30-35 bin olması gerekiyor şu anki şartlara göre. Enflasyona göre belirlemeli. İşte vatandaşın hani giderine göre belirlemesi lazım. Bu durumda şu an yıl sona doğru her zamanki olduğu gibi asgari ücretin enflasyon olarak düşük ediyorlar ki asgari ücret yükseldiği zaman Yani altını şu an görüyorsunuz zaten, Cumhuriyet bir altına kadar olmuş. Zaten söze gerek yok bence. Maalesef şu an hiç kimse geçinemez. Ben dahi bile yani.
Yeterli değil abla, azdır, çok az. En az lazım olması 35 bin TL olması lazım. En az olmalı 30-35 olması lazımdı. Yani her şey uçtu, havada uçtu. Altın olmuş 41 TL olmuş, 41 milyar olmuş. Yani bu vicdanlı mı, bu merhametli mi? 27 bin evet. İnternette böyle gözüküyor. Ama bu durumda yeterli olmaz. Size açık öyle diyorum. Normal ancak kurtarabiliriz. Yani normal. Ucu ucuna. Evim kira. Kira 15 bin TL veriyoruz.
Kesinlikle elbette de hayır. Çünkü ev kiraları olmuş en kötü evler, bir görsen yani Allah'ıma Allah affetsin, hayvan koy hayvan durmaz o evde. Ama gel gör ki işler acısı durum. Yani verilmiş aylık 20-25 milyar neymiş bununla bir ay boyunca aileni geçindireceksin. La daha ileriye de <laughs> gitmek istemiyorum. En kötüsü, en az, en kötüsü Türkiye şartlarında asgari ücretin 60 bin veyahut 70 bin arası bir bütçe olmasını temenni ederim. Çünkü yani hayat zor, her şey çok pahalı. Günler geçtikçe hayat daha da zor bir hale geliyor. Zaten can boğazda açıkçası. Yani 60 bin, 70 bin yeterli olacağını 4-5 kişilik bir hane için güzel olacağını aynen düşünüyorum.
Hayır ablam, yeterli değil ablam. Yani evi olmayan, kiracı olan bir insan için yeterli değil. Yani hayat standartları bugün en kötüsü gidiyorsun bir mandalina kilosu 20 lira. Bir ekmek 12 lira. Yani bu şartlarla geçim çok zor. Asgari çalışan, asgari ücrete geç, yani emekli maaşını geç, yaşam çok zor ablam. En az 32.500 olması lazım. 32.500 olursa yine de bir ailede iki kişinin ve üç kişinin çalışması lazım. Geçinebilmesi için. Yalnız Şanlıurfa'da değil yani İstanbul'da aynı, bütün 81 ilimizde yaşam şartları ağırdır. Zordur yani 22.500'den geçinmek kolay değil ablam. Ya enflasyon diyorlar da enflasyon mesela en basit tabana geçelim. Patates yüzde kaç fark etti, domates ne kadar fark etti, onları geçelim. Giyim, ondan sonra ulaşım, gıda sektörü bunlar çok fark etti ablam. Yani bu farkları göz önüne alarak yaşam standartlarını bir insan iyi yaşayabilmesi için şu anda asgari ücretin 32-35 olmasa ki bir insan evi de kira olmaz zaman yaşayabilecek. Yoksa normalde yaşaması çok zor. Devlet büyüklerimizden ricam lütfen asgari ücreti iyileştirin.
Hayır, yeterli bir tutar değildir yani. Onu yani görüyoruz günümüz şartlarında enflasyon şeyi görüyorsunuz zaten. Yani çok azdır.
Uygun değildir hani. Yani en az ortalaması hemen de gözüme yani 45 olmalı yani 45 zaten açlık sınırının da altındadır ama yine de geçim biraz bir nebze nefes alır yani vatandaş. Ben çalışanlar için, asgari ücret çalışanlar personel için yani ideal bir tutardır. Ama onu olacağını zannetmiyorum. Yani zaten onu şeye göre, enflasyona göre belirlendiği için şu an enflasyon düşük yani görüyorsun bildiğiniz gibi yani düşük gösteriyorlar, sonra ona göre belirlendiği için yetersiz kalıyor.
Şu an ben bir müzisyen olarak şöyle söyleyeyim size. Benim aylığım bazen yüzün üstünde çıkıyor. Bana yetmiyor. Asgari ücretin nasıl yeteceğini yani düşünemiyorum, hesap edemiyorum öyle. En az 50 bin olmalı.
50 bin olmalı.
Evet. Çünkü ancak insanlar öyle yetecek. Çünkü kira giderleri var, masraflar var, çocuk var. Yani aileye bakmak çok zor bu durumda. O yüzden biz milletimizi, devletimizi seven bir insanız. Büyüklerimizin gerekeni yapmalarını rica ediyoruz. Zor, tahminimce 50 bini bulmaz ama en azından şöyle baksak 28 ile 30 bin TL arası olabilir.
Yani bu ücretin şimdiye kadar her şeyin ikiye katlandığına göre asgari ücretinin de 40 bin liradan aşağı olmaması lazım. Asgari ücreti olsun, efendim mesela emekli maaşı olsun. Bu gibilerden yani bundan aşağı olmaması lazım bence. Ya zaten her şey zamanında şeye geldi mi de enflasyon düşüyor maaşa geldiğince. Efendime söyleyeyim maaş geçtikten sonra düşük veriliyor. Ondan sonra yine enflasyon tavan yapıyor. Gene maaş dibe düşüyor. Ya en azından 40'tan aşağı olmaması lazım. Yani en azından gene hükümetten yana olalım yine. Yani 37 38 dolaylarının olması lazım yani. Yani enflasyona göre tabii ki yani şimdi pahalılığa göre şimdi bunu da şey yapsalar hani yerinde dursa yine neyse 30 versinler. Ama şey yapılmıyor. Efendime söyleyeyim verilen maaşın ikisini biraz zam olarak geri alıyorlar. Yani bunu millet, insanlar ne yapsın yani? Perişan gerçekten. Bak kendim de emekliyim. Gerçekten perişan olmuşuz yani. Yani aydan aya ipten çekiyoruz. Onun da borç ondan, borç bundan, borç ondan, borç bundan. Maaşı o şekil geçirebiliyoruz.
Yeterli bir tutar değil. Şu anda mevcut ekonomiyi de karşılamıyor. Şu an pahalılık had safhada, yani hayat pahalılığı, yani zam gelmesi şart. Şu anda yani 40 falan. 40 olsa evet. Eşim güzel söyledi, evet. 40 olsa iyi olur.
Yo, yükseltmeleri lazım. Yani biraz daha yukarı çıkması lazım. Çünkü bu hayat şartları çok zor. Evet, evet.
Her şey pahalı.
Piyasalar çok durgun şu anda, iş yok. İnşallah iyi olur yani.
Valla yeterli değil çünkü her şey pahalanmış. Hiç para, hiçbir şey gelmiyor. Yani 40 olsa, 35 olsa gene ideal, iyi yani. Eşim şu an asgari ücretli, evi geçiremiyoruz. Gene kaç kişiyiz ama evi geçiremiyoruz. Her şey pahalanmış. Asgari ücret de ucuz olmuş yani. En az yani 35 falan olması normal yani. Çünkü eşim hem asgari ücret hem sigortalı ama 22 alıyor. 27 de olabilir yani, doğru versinler de. Mesela şu an bu yıl 25 ama 22 alıyor.
Yazık. Yani yazık millete, çocuklara, sizlere. Yani asgari ücretten çalışanlara, belki sen bile belki asgari ücretten çalışıyorsun.